Herkese selam dostlar. Daha önce Kiwi IP kameranın bir incelemesini yapmıştık. Şimdi bu inceleme videosunun altındaki yorumlarda çokça şu soru soruluyor. İkinci bir cihazla kamerayı kontrol edebilir miyiz veya bağlayabilir miyiz? Veya birden çok cihazla. Şimdi bunu yapabiliriz. Bunun için iki tane yöntem var. İkisini de göstermeye çalışacağım. Birinci yöntemde kameranın kurulu olduğu telefondaki oturumu, yani YiiOt oturumunu, YiiOt hesabınızı aynı şekilde diğer telefonda da açıp iki telefonla da kamerayı kontrol edebilirsiniz. Eğer Facebook'tan giriş yaptıysanız bu biraz sıkıntı olacak. İkinci yöntemse kameranın kurulu olduğu telefondan diğer cihazda, diğer telefonda açtığınız bir hesabı davet etmek. Onu da göstereceğim. Şimdi hızlı bir şekilde geçelim. İlk olarak birinci yöntemi deneyeceğiz. Burada açtığımız hesabın burada da giriş yaparak iki telefonda da kontrol edebildiğimizi göreceğiz. Daha sonra diğer davet işine geçeceğiz. Şimdi burada kameramız kurulu. Bunu kontrol edebiliriz şu şekilde. Buradan da aynı şekilde hesabı açıp kontrol edelim. Şimdi YiiOt uygulamasını indirdik. Bizim bir tane emektar iPhone'umuz var. Bu yöntemde Android iPhone veya Android Android veya iPhone iPhone herhangi bir telefon markası fark etmez, YiiOt uygulamasıyla yapabilirsiniz. Şimdi burada direkt giriş yapıyoruz. Türkiye'yi seçeceğiz. Burada sim kart olmadığı için direkt Türkiye seçeneği çıkmıyor. Seçtik, devam et dedik. Şimdi burada bu YiiOt uygulamasında burada açtığımız oturumun aynısını burada da açacağız. Hesap bilgilerini buraya da gireceğiz. Oturum açma bilgilerini girelim. Oturumu açtık. Burada tanıtımlar var. Bunları geçiyorum. Gördüğünüz gibi başka herhangi bir işlem yapmama gerek yok. Buna izin ver diyeyim. Şöyle açıyorum. Şu anda iki telefonla da kontrol edebiliyorum kamerayı gördüğünüz gibi. Bununla aşağı basayım. Bununla yukarı basayım. Yani durum bu arkadaşlar. Hatta üçüncü bir telefon varsa onunla da aynı oturumu açıp kullanabilirsiniz. Şimdi ben mail adresiyle direkt oturumu açmıştım bunda. Eğer siz Facebook ile açtıysanız burada da aynı Facebook hesabını bağlamanız lazım. Öyle bir sıkıntı varsa ne yapmamız gerekiyor? Şimdi onu göstereceğim. Biz buradan bu hesabımızdan çıkış yapalım. Oturumu kapat diyorum. Burada ikinci bir cihazda YiiOt uygulamasını indirdikten sonra böyle bir ekran gelecek. Burada kayıt yapmamız gerekiyor. İsterseniz Facebook'la da bağlanabilirsiniz. Sonrasında oturumu açtığınızda buradaki paylaşımı nasıl yapacağız onu göstereceğim. Burada kayıt oluşturmak için e-posta adresinizle giriş yap butonuna basmanız lazım. Eğer Facebook'la bağlanmak istiyorsanız direkt şuradaki mavi Facebook veya Apple hesabınıza da bağlanabilirsiniz. Burada biz giriş yap butonuna basıp e-posta ile kayıt olacağım. Şimdi olayım, hemen oluşturayım bir tane hesap. Ondan sonra paylaşıma geçelim. Bu hesap burada oluşturduğum hesaptan farklı.
Giriş yap dedik. Şimdi aktivasyon maili gönderdiler. Ona da hemen bir bakalım. Tamam, bunu da hallettik. Şimdi buradan tekrar aktivasyon yaptıktan sonra giriş yapıyorum ben. Bunlar yeni hesap oluşturma işlemleri. Daha henüz paylaşım işlemine başlamadık. Şimdi gördüğünüz gibi farklı bir hesap oluşturduk. Az önceki gibi o kamera çıkmadı. Yani bu sıfırdan bir hesap. Buradaki de bizim kameramızın kurulu olduğu hesap. Burada diğer telefonla Facebook'la bağlanmış gibi düşünebilirsiniz bunu. Kameranın kurulu olduğu telefonda kamera bölümüne değil direkt uygulamanın ana sayfasında profil sekmesi var. Bakın profile basıyoruz. Burada paylaş butonu var. Şurada gördüğünüz gibi. Biraz daha netleştireyim mi onu? Burada paylaş butonu var. Şu paylaş butonuna bastık. Bu IP kamera dediğimiz bizim şu kamera, ismini IP kamera olarak vermiştik. IP kameraya basıyorum. Share device with family, yani ailenle bu cihazı paylaş gibi bir ifade var. Buraya bastığımız zaman iki tane seçenek çıkıyor. Ya YIOT ismiyle ya da QR kodu tarayarak bunu paylaşabilirsiniz diyor. Biz QR koduna basıyoruz. Bütün izinleri vereceğiz burada, aynı kontrolleri yapabilsin diye veya mesela kamerayı sağa sola hareket ettiremesin diye buradan ayarları verebilirsiniz veya ses duymasın, sadece görüntü duysun falan filan. Biz bütün izinleri verdik. Paylaş butonuna basıyoruz. Şimdi QR kod çıkacak karşımıza. Bu QR kodla ne yapacağız? Diğer cihazımıza, diğer telefona geliyoruz. Burada da yeni oluşturduğumuz hesapta profil kısmına tıklayacağız. Burada paylaşa tıklamıyoruz arkadaşlar. Şu üst bölümde bakın şu QR kod tarama simgesi var. Ekran <laughs> biraz çatlak, biraz farklı görünebilir ama QR kod tarama kısmı var. Buna bastığımız zaman tabi burada kameraya izin vereceğiz. QR kod tarama ekranı çıkıyor. Buraya bunu okutuyoruz. Okuttuk. Gördüğünüz gibi hesap ismimiz çıktı. Burada daveti kabul et butonuna basıyoruz. Ve kameramız karşımıza çıkıyor. Artık bu şekilde kameramızı kullanabiliyoruz diğer telefonda da. Yani farklı hesapla da bu şekilde kameranızı kullanabiliyorsunuz. Yine kontrol edebiliyoruz. Dediğimiz gibi bu izinleri verirseniz aynı cihazda bunu da kontrol edebilirsiniz. Eğer video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.